Annen çok tatlı kadın ya. Vallahi çok tatlı. Mesela meşgule atıyorum, arıyor. Bir daha meşgule atıyorum, yine arıyor. Bu kadın neden beni bu kadar arıyor?
E, seni seviyor olamaz mı?
<laughs> Annen beni seviyor. Neyse ben hazırım, hadi gidelim.
Gel biraz işin var.
İşin var, işim var. Benim işim var.
Evet.
Senin işin olmayıp da benim ne işim olabilir burada?
Girin.
Merhaba.
E, sponsordan. Ne kadar çok seçersen ve otelde ne kadar çok yersen o kadar mutlu olacaklar. Buyurun.
Nasıl yani? Bu sosyal medyada görüyoruz. Şu ünlü, şu markayla falan. Öyle bir şey mi?
Herhalde. Ha bak istemiyorsan giymek zorunda değilsin hiçbirini.
Yok ya. Giyerim, eğlenirim. Zaten sıkılıyorum burada. Güzel olur hem sponsorlar da sevinsin. Çok eğleneceğim. Gerçekten çok eğleneceğim. Bu şapkaların hepsini deneyelim mi?
Şöyle bir gözlüğümüz de var.
Nasıl?
Güzel.
Size çok yakıştı.
Ben bir üstümü değiştirip çıkıyorum. Tamam.
Tamam, ben de üstümü değiştirir gelirim.
Güzel.
Sponsor kim?
Serkan Bolat.